Hepinize hoşlar, nasılsınız? Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar ve bugün Brawl Stars'ta doğuştan kötü baz aldım arkadaşlar. Doğuştan kötü baz. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Brawl Pass'in hepsini tamamladım. Brawl Pass'i de açtığımın videosu da var. İsterseniz girip izleyin. Yanlara koyacağım zaten videonun sonunda. Kartlarda da bulabilirsiniz. Evet, bulabilirsiniz arkadaşlar. Koyarım. Brawl Pass'e girdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tüm her şey bitiyor. Bunu da maxladık arkadaşlar. Şimdi yirminci rütbe bir baz yapacağız. Şu Piper'ımızı da yükseltelim. Arkadaşlar bir de beş yüz jetonu şu baza verdiğimde yüksel... Aa, anladım ben olayı. Anladım. Arkadaşlar şimdi buna beş yüz jeton vermiştim ben. Sonra da o jetonlardan artık alanlar da olacaktı tabii ki de. Çünkü iki yüz jeton olmuştu. beş yüz elli az kalmıştı. O beş yüzü verdim ben ona. Onun geri kalanı da altın olarak bana geri geldi. iki yüz doksan altı altın geldi çünkü. Baza verdiğimde beş yüzü. Ve de Sprout'u da verdim arkadaşlar. Şuradaki şuradaki yirmi beş ona veririm. otuz gerekiyordu. beş ile kaçırırım. Neyse arkadaşlar. Büyük oyun oynayacağız şimdi sizlerle birlikte. Bakalım büyük oyunda nasıl olacağız. Umarım kral oluruz. Birazcık geç açılır. Kral olmadık arkadaşlar. Neyse. Gene de kötü bazız. Değil mi köpüş? Burada değil arkadaşlar. Buralarda da değil. Burada da değil. Burada da değil. Burada da değil. Aa, aşağıdaymış. Öldüm. Şu an herkes beni ölmedi olarak gördü ama ben öldüm. Ben öldüm. Aa, Leon görünmez oldu. Aa, ya da Leon yok oldu. Orada bir sıkıntı. Ee, herhalde klon gönderdi ya. Aa, görünmez olup kaçmış. Puş. Görünmez olup kaçmış arkadaşlar ya. Ultiyi de boşa harcadık. Burada.
Arkadaşlar ne yazık ki sersemlemiyorlar. Kral olursam ye- yenerim bunları. Ama kral değilim işte. Neden? Neden? Evet arkadaşlar, görünmez olup gene kaçmış. Şimdi ondan nefret ediyorum. Arkadaşlar şu anda gülüş yapabilir. Yok, yapmadı. Köpeğimi üzdü ama. O bir peluş hayvan değil arkadaşlar. Anlayın şunu. O bir köpek. Ne kadar da duygusal değil mi? İşte biz de ben de bin abonede bir haftada bin abone olursak yüzümü gösteriyorum. Ama bir haftada olamayacağımız için rahat. He, Colt geldi. Kolçuk. Oğlum iki versus birde nasıl aldım seni ama. Öyle böyle değil. Sıyırdım mermilerinden hep. Bunun mermilerinden sıyrılmak kolaydır arkadaşlar. İnternet kastı. Zaten bir de sersemlemiyor. Bu hayatta sevindim. Bu hayatı kaydet bu oyunu arkadaşı. Gel lan şu noktaya. Bassana ultiyi. Bas ultiyi. Vur. Bas ultiyi. Başlatma koltuğa aşık Shelly'e. Evet arkadaşlar, bir maç yendik. Shelly koltuğa sıktı arkadaşlar, anlayabiliyor musunuz? Demek ki Shelly koltuğu sev... Aa, ben büyük oldum. Şimdi ölmediniz mi? Şimdi nane yemediniz mi siz? Şöyle saklanıyorum arkadaşlar. Aa, geliyor geliyor geliyor.
Arkadaşlar şöyle geçeceğim. Geleni öldüreceğim. Allah Allah. Ne acıması kardeşim? Sizde acıma denen bir şey mi var? Boş yere akses bassak. Gel hadi gel. Gel. Ya. Çok haksızcılık ama. Haksızcılık ama. Ben de niye yenmiyorum bu takım? Herhalde ben birazcık nupçu oynadım. Brawl Stars, beni tekrar büyük yapar mısın? Tek isteğim bu. Videoda rezil olmayayım lütfen. Beni tekrar büyük yap da göstereyim şunları günlerini. Yapmadım madem. E bu komp beni yenmişti hadi. Hadi yenin. Ben siz yenin. Ben siz yenin. Hadi ben siz yenin. Yenemiyorlar tabi. Ya da yeniyorlar arkadaşlar. Neyse ben de gideyim ya. Şimdi acıdım bu çocuklara. But seven the king. Yıkın onu. Bunlar hiçbir şey beceremiyorlar. Evet, hepinize önemli bir konuşma yapacağım. Siz aklınıza koyduğunuz her şeyi yaparsınız. Çünkü sizin inanılmaz bir gücünüz var. Ve sevginiz de var. İşte bu. Ben yok ettim. Hayırdır? Acaba kral görevim var mıydı? Varsa Allah rahmet eylesin arkadaşlar. <clears throat> Evet, son iki savaş daha kazanacağım arkadaşlar ve de bu videoyu bitireceğim. Eğer doğuştan kötü bazıyla daha da fazla videolar istiyorsanız on like.
seksen like desem gelir mi? Yeah. Bir de bu yanlış akses almış. İşe yaramaz o akses. O diken sıçratmayı alacaktın karşıyım. Yanlış akses diyorum da. Kimin umurunda? Kimin umurunda? Evet, bizimkiler yeniyor. Benim hiçbir şey yapmama gerek yok. Ben sadece birazcık kendi halime bırakacağım arkadaşlar. Aa, yeni yenemiyorsunuz mu? Aa, yendiler. Mutlu oldum. Şimdi çıkışa basıyoruz arkadaşlar. Ya da son bir savaşı daha kazanıp bitiriyorum. İyi iyi. Video şey de çıktı arkadaşlar. Video içeriği de çıktı. Doğuştan kötü bas. İşte karşınızda. Dıt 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 dıt. Yok, burada değilmiş. Boş yere akses. Ya sizin ben aklınıza neydi? Şuraya niye bakmadınız? He. İyi, akıllılarmış. Ya ne yaptın onu? Koltuğun mermilerinden böyle sırıtacaksınız arkadaşlar. Onun attığı yerin sağına hemen gideceksiniz. O mermiler birazcık size geç gelecektir. Bundan emin olabilirsiniz. Dedim. Dedim mi dedim. Ben dedim dedim. It's I am dedim dedi. Acaba yıldız gücü gelince daha da fazla sersemleyecek bu büyük hali. Hı? Onun merakı içindeyim. Bu hayatta kaydet bu oyunu. Bu hayatı sevindik ki. Evet, A F K kalsan abicim. Adam direkt bana sıkıyor. Acıması falan yok. Başka kim? Zaten baş herkes alabiliyor. Sadece ben. Arkadaşlar bu oyunda sadece ben yok muyum? He. Hemen geliyorum bu arada. Evet arkadaşlar, tahmin edin ne oldu? Köpeğim üzüldü. Arkadaşlar ben diyorum ona. Bu peluş köpek değil diyorum. Siz inanmıyorsunuz. Gerçek köpek bu. İnanın. Niye inanmıyorsunuz bana? Neden? Niçin? Nasıl? İlk ben girdim bu arada. Benim büyük oyunda büyük olmam gerek. Çok mantıklıyım ya. Her zamanki gibi. Ben burada değil.
Ya yok. Kaçıyorum ben ya. Kaçarak oynayacağım artık. Sonuçta yıkarım önüme geleni. Aha. Sıkıştım. Ne oldu? Ne oldu? Bu sefer de büyük oldum, yenemediniz mi beni? İşte aradığım ruh bu. Hadi lan hadi, salıyorum kendimi. Tamam hadi salıyorum. <laughs> Saldım. Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi saldım. Oyunu onlara salacaktım. Ama onlar ne yaptı? Yani yenmeyi kabul ettiler. İşte aradığım ruh bu be. Evet arkadaşlar, büyük kutuyu da açıyorum. Eğer büyük kutudan karakter çıkarsa tamamen sizin şansınız. Benim şansım falan yok arkadaşlar. Videodayken karakter çıkarsa çıkıyor zaten. Çıkmadığı gibi ben de videoyu hemen de bitiriyorum. Hadi bay bay. Şaka yaptım. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Lütfen benim için izleyin arkadaşlar. <laughs> Hadi görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.